Senin ne işin var burada ya?
Asude Hanım bana her şeyi anlattı.
Gönderecek başka elçi bulamadı mı?
Kızlar, ya yaptığınız ayıp değil mi ha? Sen daha geçen gün bana saldırmadın mı babanı savunarak? Benim babam şantajcı değil diyerek. Şimdi takındığın sıfat ne?
Havalı havalı konuşma, seni Asude de alamaz burada benim elimden. Bizi pışpışlayan yok. Niye? Senin gibi vaatler veremiyoruz çünkü biz.
Terbiyesizleşme.
Dikkat çekmek için başka yöntemler bulmak zorundayız. Ne yapalım? Sen kendi sıfatlarına bak önce.
Kızlar bunu Musa duyarsa sizi ne yapar biliyor musun? O yüzden hemen görüntüleri verin bana hadi.
Heh, bize şantajcı diyene bak sen. Benim abimi bana mı dolduracaksın sen be?
Hele bir abime söyle.
Senin saçını başını yolarım ben burada.
Bırak! Bırak! Bırak dedim! Bırak! Yelda bırak dedim!
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Baba geldi durduk yerde saldırdı ya. Ne oluyor anlamadık.
Senin derdin ne lan?
Ben kimseye saldırmadım. Saldırmak sizin ailede adet.
Hah, kontes. Hep aynı sinsi. Yap yap, çekil kenara.
Ya bir susun be, susun. Bana bak, bu eve geleceksen edebinle geleceksin ha.
Benim bu eve gelmeye niyetim falan yok. Çıktığım güne de şükürler olsun. Asıl yazık. Kızlarını da kendine benzetmişsin.
Yılan dilli seni. Ulan kendi evimde senden posta mı yiyeceğim ben ha? Ha?
Bırak kolumu!
Çık lan!
Bırak!
Çık!
Bırak dedim!
Sen...
Bırak!
Bana bak lan, sen kim oluyorsun da benim kızlarıma laf ediyorsun ha?
Bu yaptığınızda elinize hiçbir şey geçmeyecek. Aklınızı başınıza alın.
Hala konuşuyor musun be?
Dur, dur.
Baba bırak şunu bir yollayayım.
Ya gel, gel kız gel. Benimle derdin ne ha?
Tamam be. Ne bakıyorsunuz lan? Sinema mı oynuyor ha? Hadi girin içeri. Kesin lan siz de artık. Rezil ettiniz mahalleye ya.
Zafer, Zafer ne bağırıp duruyorsun ya? İki dakika uyuyayım dedim, ne bağırıp dur? Umut, ne yapıyorsun kızıma Zafer çek.
Zaferine ha. Zafer, zafer, zafer. Bir kere de kızına sor be. Gelmiş eve dalmış kızlara. Yettiniz artık ana kıza. Sabır sabır bir yere kadar. Girin lan siz de içeri. Hadi yürü. Şş, bitti bitti. Sinema bitti. Hadi. Bana bak. Sen de çek git. Daha fazla sinirimi oynatma benim.
Abla ne oldu yine?
Yok bir şey, boş ver. Anne. Hadi sen gel bu gece bende kal. Çok özledim seni.
İstemez miyim? Ben de çok özledim seni. Gözünün içine bakıp duruyorum bana bir şey söylesin diye. Gelmez miyim?
Beni?
Özlemez miyim seni?
Yani ben de gelebilirim o zaman.
Gelebilirsin tabii, gel.
İki parça bir şey alıp geliyorum. Hadi, hadi siz yürüye durun.
Tamam hadi sen de git, annemi yalnız bırakma. Ben de Musa'nın orada bekliyorum sizi, tamam. Anne uzun hikaye ya, anlatırım, konuşuruz. Biraz değişti gibi sanki. Bilmiyorum. Ya hadi siz hazırlanın, hadi bekliyorum.
Geliyoruz, hemen geliyoruz. Hadi. Hadi, hadi çabuk ol. Ne alacaksan al.
Boğazıma dizdin lan. Ne oluyor, nereye?
Kızımı.
Oturun lan oturduğunuz yerde. Bana bak. Adamı dinden imandan çıkarma. Şurada balansı sağlamaya çalışıyorum. Kızının yaptıklarına rağmen kızlarımı zor tutuyorum. Üstüme daha fazla gelme benim.
Ne yaparsın Zafer? Ne yaparsın? Boşar mısın? Boşa. Allah rızası için boşa. Azıcık din iman varsa boşa.
Kuyruğun elimde. Sıktırma ümüğünü bana.
Zafer, kızımın arkası artık sağlam. Kardeşine de bakabilir. Polise mi vereceksin beni? Hadi durma, koş. Artık hapiste yatabilirim. Gözüm arkada kalmaz. İçimde, vicdanım da rahat olur hatta. Sen de artık kızlarınla kalırsın. Sana güzel güzel bakarlar. Çöp içinde yaşarsınız artık.
Blöf yapıyorsun. Ama ben yapmıyorum. Sonra ağlama.
Bir gece Zafer, bir gece. Aklın varsa beni bu gece azat edersin. Yoksa ne halt edersen edersin. Kızım bana gel demiş. Beni bu gece burada kessen tutamazsın. Oğluma da karışmayacaksın.
Of!
Asude hala gözden çıkarmamış videoları bak. Gördün mü? Dedim sana. Vermeyelim daha hiçbir yere biz de.
Şşş, babam duymasın.
Ne istiyordu bu sizden?
Bir anlasak baba. Biz insan gibi ikna etmeye çalıştık. Dönsün evine diye. Senden girdi, abimden çıktı. Öyle abuk subuk şeyler işte.
Tahrik ettiğin adına resmen. Kavga çıkarmaya gelmiş gerizekalı.
Zeliha anne ile Ali Bey de ödül verir gibi peşine gidiyorlar. Sen de bir şey demiyorsun.
Neyse büyüklük bizde kalsın. Hadi bir şeyler hazırlayın da yiyelim, benim karnım aç. Sinirden zaten midem tuttu.
Abicim al Salih Uçan'ı ortaya. Koy yanına Recep Niyaz'ı. Ya üç yıl şampiyon olma, bir şey istemiyorum. Pardon abi. Koçum, hava serin oldu. Hadi içeri bakayım siz.
İyiydik abi böyle.
Hava serinledi. Hadi içeri. Hadi aslanım. Hadi koçum. Ayakta kaldın. Otursana.
Yok. Annemle Ali bende kalacak bu gece.
E, baktın kaldın. Konuş.
Aslında senden bir ricam, bir ricam olacak. Direkt açık konuşacağım. Bana yardım eden kadının Asude var ya. Kadın kocasından boşanmak üzere. Ve e, bu adam onu hem aldatmış, hem şirketin üstüne konmuş ve birçok kötü şey yapmış. Geçenlerde iş yerinde bir kriz yaşanmış, kavga etmiş kocasıyla. Bizim kızlar da oradaymış ve bunu kayda almışlar. Daha geçen gün kadın kocasıyla basın açıklaması yaptı. Hani biz iyiyiz, biz arkadaşız diye. Ama kızlar bu kayıtla onu tehdit ediyor şu an.
Nasıl? Bizimkiler. Niye?
Rol istemişler, verilenleri de beğenmemişler galiba, bilmiyorum. Bak Musa, ben bunu sana git onlara kız, onlara bir zarar ver diye anlatmadım. Ben anlatmaya çalıştım, beni dinlemediler. Bu kadın gerçekten zor durumda, anladın mı? O kayıtları bir an önce silmeleri lazım.
Tamam.
Hadi ben sizi eve bırakayım.
Yok yok, gerek yok. Biz dolmuşla gideriz, sağ ol.
Ben varım ya abi, sorun değil.
İyi, geç kalmayın madem. Ali'ye selam söyle. Yani annesine de tabii.
Hadi madem.